Herkese merhabalar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte ballı, susamlı, çıtır çıtır nefis bir kurabiye hazırlıyoruz. Kurabiye diyorum fakat bisküvi denilebilecek formatta harika bir tarif. Hemen hazırlamaya başlayalım. Tarifimiz için ilk önce yoğurma kabına yüz elli gram oda ısısındaki tereyağını koyuyorum. Üzerine bir adet yumurta ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir çay bardağı toz şeker. Bunları karışıncaya kadar elim ile yoğuruyorum. Malzemeler karıştı. Malzemeler karıştıktan sonra artık üzerine un ilave ediyorum. bir çay kaşığı silme kabartma tozu ekliyorum. Ve kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Hamurunda toplamda klasik su bardağı ölçüsüyle dört su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. dört su bardağı un yeterli geliyor. Kullanmış olduğunuz un kalitesine göre ufak tefek değişiklikler olabilir. Elinize yapışmayan yumuşak bir hamur olduğunda tamam demektir. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum hamurumuzun. Çok güzel bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Artık hamuru dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini örtüyorum ve otuz dakika dinlendiriyorum. Buzdolabında dinlendirebilirsiniz veya oda ısısında da dinlendirebilirsiniz çok sıcak değil ise. Şimdi dışı için susamını hazırlıyorum. Bir su bardağı kavrulmuş susama ihtiyacımız var. Susamı tavaya koyuyorum. Sürekli karıştırarak rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Susamın rengi dönmeye başladı. Artık karıştırma işlemini daha dikkatli bir şekilde yapalım. Yakmadan güzelce kavuralım. Tamamen kavrulmadan önce de ocağı kapatmanızı öneririm. Tavanın sıcaklığı ile birlikte kavrulmaya devam edeceği için çok fazla kavrulabilir. Buna dikkat ederek kontrollü bir şekilde susamımızı kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi artık susamımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Artık soğumaya bırakıyorum ve soğurken de karıştırma işlemine devam edelim ara ara. Şimdi dış kısmı için iki yemek kaşığı kaseye bal koydum. Balın üzerine üç yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum ve karıştırarak inceltiyorum.
Tamamen çözülünceye kadar karıştırdıktan sonra bu da hazır. Bakın görüyorsunuz. Susamımızın da soğumuş olması gerekiyor. Susamımız da soğusun ve artık şekil verme işlemine geçelim. Hamuru tekrar bir yoğuruyorum. Hamurdan küçük parçalara alıp yuvarlıyorum. Bıldırcın yumurtası büyüklüğünde diyebiliriz. Evet, bıldırcın yumurtası büyüklüğünde hazırladıktan sonra ilk önce hazırlamış olduğum ballı suyun içine buluyorum. Daha sonra da susamın içine koyup her tarafına susam gelmesini sağlıyorum. Ballı e, suyun sayesinde her tarafına rahatlık ile susam yapışıyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye koyuyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra çay bardağının tabanı ile bastırarak inceltiyorum. Bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra önceden ısınmış yüz altmış derece fırında alt üst ayarda on beş yirmi dakika pişiriyorum. Böyle güzel kızarıncaya kadar pişirmemiz yeterli. Altını kontrol ederseniz altı güzel kızardığında hazır demektir. on beş yirmi dakikada rahatlık ile pişiyor. Tabii ki fırına göre değişiklik gösterebilir. Tamamen soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. İki fırın tepsisi çıktı. Bunu da söylemek istiyorum. Ve şimdi artık afiyetle yemeğe hazır. Çayınızın, kahvenizin yanında ikram edebileceğiniz çok lezzetli, nefis, ballı, susamlı çıtırlar hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hemen bir doku testi yapıyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.